Rabıtayı mevt yapar büyüklerimiz, tavsiye de ederler. Kimisi hayatındayken mezarını kazar, ölmeden önce günün belli saatlerinde gider mezarına girer, buraya gelince bu kabir karanlığını ne aydınlatacak, hazırladın mı diye kendisini oraya hazırlarmış, sorarmış kendisine. Şimdi kendimizi, başımızı iki elimizin arasına alıp da yatağa girince, bugün benim için takdir ettiğin süre bitse ya Rab, benim için bir daha gün gözükmese, benim için üzerine güneşin doğmuş olduğu bir gün daha nasip olmasa, sana geldim, sana geliyorum, hazırlığım tamam mıdır sorusunu sormalı, muhasebesini yapmalı insan, yapmalıyız kıymetli kardeşlerim. Her birimiz kendimizi çok iyi bilecek durumdayız. Rabbimiz bizi elbette bizden daha iyi biliyor. Gayemiz nedir? Hedefimiz nedir? Ne bekliyoruz? Her birimiz biliyoruz kıymetli kardeşlerim. Onun için kendimizi dışarıda tanıttığımız şekil değil önemli olan. Ben size güzel bir tasvir yaparım burada. Kendimi size güzel gösteririm ama gecelerimi Allah biliyor. Ben biliyorum. Kapının arkasında ne yaptığımı Allah biliyor. Ben biliyorum. Efendim kazanırken, yığarken bunun içerisinde sakın haram karışmasın. Sakın kamunun, devletin hakkı olmasın, vallahi ateştir. Sakın faiz karışmasın, vallahi ateştir. Sakın kul hakkı karışmasın, vallahi ateştir. Sakın, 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 sakın Allah'ın yasakladıkları karışmasın. Hesabını, inceliğini, hassasiyetini gösterdim mi, göstermedim mi? Yığdım mı, biriktirdim mi, nereden gelip gelmediğine bakmadan çoğaltmak mı hedefim oldu? Bunu ben biliyorum. Benden daha iyi Allah biliyor kıymetli kardeşlerim.